Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dino Hunter Deadly Shores oynuyoruz. Şöyle hemen maceraya girelim. Silahım elimde bu var sadece. Bir silah daha vardı ama onu kullanmıyorum. Bu. Şöyle reklam çıkmasaydı be kardeşim. Neyse. Sonraki diyelim. Burada Tyrannos'u öldürme görevi var. Çok zor. O yüzden ben şimdilik tüfek serisinden başlayacağım. Kamptozorları öldüreceğiz. Sesini biraz kıssak. Tamam. Kamptozorlar kolay ölüyorlar. Bak gördünüz mü? Yalnız birini öldürdük mü hepsi bizi görüyor. Ve kaçmaya başlıyorlar. Tyrannos zaten zor. Çok zor bir görev. O yüzden onu öldürmek biraz zor olacaktır. Bir dakika olmuş şimdiden videoda. Tüfek serisi ne zaman bitecek bilmiyorum. Ha, 23. Bir tane daha tüfek serisi oynamak istiyorum ben. Bir akciğer vuruşuyla bir Hypsilodon öldür diyor. Ah, tam da dibimde akciğer vuruşu var. Şu göğüs kısmından vurursanız akciğer vuruşu yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok basit yapılıyor. Bakın gördünüz. Sözleşmeli ava girelim. 4 tane yaşlı Velociraptor öldüreceğiz. Velociraptorlar saldırıyor. Etçiller. O yüzden sıkıntımız bu. Bak bize doğru geliyor bir de bir tanesi. Bakın gördünüz mü? Saldırmaya geliyor ve şulak. Tam önümde öldü arkadaşlar. Bir dakika gelebilirse. Gel bakayım sen buraya. Tamam. Bir dakika şu mermiyi biraz doldurayım ben. Dur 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 dur. Arkadaşlar bu arada seri yapacağız, merak etmeyin. Ama bu seride sıfırdan başlamadım. Yani Tyrannos'a kadar gelmem gerekiyordu, o yüzden. Şu dinozoru da öldürelim. Arkadaşlar grafikler uçuyor bu arada. Çok güzel grafikleri var oyunun. Sözleşmeli avımız da bitti. Aha. Çok iyi. 10 tane verdi. Şey şu altından külçeden. Çok güzel oldu. Styracosaurus diyor. Styracosaurus bir tane öldürürüz ama şurada İğneci Darman da çok pahalıymış be. Tamam, kupa avından ben hemen Tyrannos'a giriyorum arkadaşlar. Bu bölüm yani riskli bayağı. Bakın. Ether'ı yendim. Crack'i yendim. Köz'ü yendim. Bokalemon'u yendim. Tyrannos aşırı zor. Küçükken ben ta Tyrannos'a geldim. Sonra oyunu silmiştim.
Küçükken de mi telefon oynuyordun mübarek diyeceksiniz ama. Tamam arkadaşlar, geliyor. Kafadan vuracağız. Kafasından vurduk. Son olarak şu bacağından vurduk mu? İşimiz bitmek üzere. Gel bakayım. Öldü gördünüz. Korktum. Korktum. Gerçekten korktum arkadaşlar. Oh. Yeni bölgemizi bir göstersen bize. Arkadaşlar bu arada bölge 1'i bitirmeden bölge 2'ye geçmeyeceğim. Merak etmeyin. AR serisi var burada. Bu neymiş? Kentozor öldürmek istiyor. Öldürmemizi istiyor bizden. Evet, namlu ağzını sen bir geliştir kanki. Şunu da bir geliştirelim arkadaşlar. Şuraya da geliştirdik mi? Mühimmatı bir daha mı geliştireyim? Namlu ağzını geliştireceğiz. Tamam, şu an boyut uygun arkadaşlar, namlu ağzı boyutumuz. Kapasitemiz güzel. Hemen bu tüfekle ben arkadaşlar öbür şeyden de devam edeceğim, merak etmeyin. Ama bir tane şuradan Kentrozor öldürelim. Bakalım nasıl olacak. Aa, bölge bayağı değişik ya yalnız. Yalnız bu etçil mi otçul mu onu merak ettim ben şimdi. Bu otçul ama savunmaya geçti arkadaşlar. Otçul ama savunmaya geçti. Çünkü dikenleri var bayağı bir. Dikenli dinozorlar genelde savunmaya geçici dinozorlardır. Arkadaşlar sen diyeceksiniz şimdi, sen nereden biliyorsun bu dinozorların şeyini? Arkadaşlar ben küçüklüğümden beri dinozorlarla ilgileniyorum. Yani bunu söylemedim. Küçüklüğümden beri ilgilendiğim için de dinozorlarla çoğu şeyi biliyorum dinozorlar hakkında. Kupa avı bitti. Egzotik seriyi bitireceğim bu arada. Arkadaşlar hadrozor öldürme görevleri çok zor oluyor genelde. Otçul ve çok hızlı giden bir dinozordur kendisi. Ve gördüğünüz gibi rahatlıkla böyle öldürebilirsiniz bunu. Kafa vuruşuyla gördüğünüz gibi hadrozor öldü. Ölmüş bulunmakta diyelim sonra. 2, 4, 6 olarak gidiyor ama buradan eksi 1 veriyor. Çünkü kupa avında 2, 2 alıyor. Çok kolay oluyor bunlar. Velociraptor çünkü bunlar. Saldırıya geçiyorlar. Arkadaşlar bunlara dikkat edin. Çok hızlı şekilde saldırıya geçebilirler. Gördüğünüz gibi tam ölürken görevi tamamlamış bulunmaktayız. Arkadaşlar ben 10 dakika yapıyorum genelde videoları. Şunu bir 30 yapalım bu videoda. Çünkü tüfek serisini bitirmem lazım.
Tam vücut vuruşuyla bir tane indirdik. Bir tane daha indirdik. Kamptozor bunlar bu arada. Bunlar da otçul dinozorlar kendileri. Basit ve kolay şekilde bunları da öldürebilirsiniz. Arkadaşlar genelde Brawl Stars çekerim. Videolarda biliyorsunuz Brawl Stars'ı çok çekiyorum videolarda. Ama artık bu oyunu çekeceğiz genelde. Yalnız Tyrannos mu yine? Abi zor ama bunu uzaktan öldürmesi daha kolay arkadaşlar. Yalnız vurdukça hızlanabiliyor bu dinozor. Dikkat edin buna. Bakın vurdukça hızlanır bu. Çünkü kendisi büyük olmasına rağmen çok güçlü bir dinozor. Çenesi falan da gayet sağlam bir gücü var çenesinde. 3 yaşlı Hypsilodon. Hypsilodonlar kolay ölür, merak etmeyin. Bunlar bakın vücut vuruşuyla tek tek indirebilirsiniz onları. Bir dakika, bu kaçıyor. Kaçıyor mu? Kaçmaya başladı. Bir tane kaldı. Bunlar yaşlı da değil, genç de değil sanırım. Vücut vuruşuyla bunları indirdik. Arkadaşlar yaşlı genç olması çok şey değil. Gençler daha kolay ölüyor. Yaşlılar biraz daha pulları daha sert olduğu için daha zor ölüyorlar. Tüfek serisini bitiriyoruz bu arada. Son canımızla da bir tane R serisi oynarız. Ne öldüreceğiz? Kamptozor. Akciğer vuruşu bir tane indirdik. Bir dakika arkadaşlar, akciğer vuruşu atamıyorum pek. Şu an. Tam akciğer vuruşunu attık gördüğünüz gibi. Bakın hangisine gelecek bilmiyorum. Buna geldi. Yazık oldu ama. Olsun. Akciğer vuruşu da bir tane daha gitti. Arkadaşlar burada 9 dakikada bir yenileniyor şeylerimiz. Bu neymiş? Son hakkımızda arkadaşlar. Staurikosaurus öldüreceğiz. Tamam, Staurikosauruslar genelde mor olarak burada gösterilmiş ama normal dinozorların renkleri bilinmiyor arkadaşlar. Gelin bakayım, bana geliyorsunuz değil mi siz? Evet.
Dur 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 dur. Abi mermiyi ayarlayamadım. Arkadaşlar mermi zor ayarlanıyor. 3 5 yaptı. Neyse 17.047 oldu. Şöyle arkadaşlar ikinci bölgeye gelirsek bunu donanıyoruz ve Archaeopteryx öldürüyoruz. Onları görmem lazım yani. Kupa avında kimler var? Taşlı ejderha var. Bu arkadaşlar bakamıyoruz. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Daha çok böyle video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.